Ya yalan konuşma ya. Ne kadar yalancı bir adamsın ya. Yalan konuşma, Allah belasını versin ya.
Ya tamam
Belasını da versin.
Vallahi billahi ne kadar yalancı bir adamsın ya.
bırakın de, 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 deme demez yavaş.
Ben peşimi bırakmıyorsun. Buyur abi, tekrar söyle.
Evet. Bu niye bırakmıyorum biliyor musun?
Niye abi?
Sen herkes gibi hepimiz de haklıyız.
Evet.
Suriyeliler gitsin diyoruz değil mi? Değil mi?
Tamam.
Suriyeliler gitsin diyoruz.
Tamam, devam et abi.
Misal yani. Sen sen de diyorsun ki İsrail, Yunan, Rusya, Rumlar, Yahudiler bizim kardeşimizdir. Bizim ka- sen dedin.
Ben mi dedim? Ben dedim.
Evet.
Diyen namert olsun mu?
Olsun Allah, Allah da belasını versin.
Olsun mu? Allah Allah belasını versin. Ben öyle bir şey mi?
Sen sen dedin.
Ben öyle bir şey mi dedim?
Evet.
Ya yalan konuşma ya.
Ben söyledim sana.
Yüzüme bakarak yalan söyleme.
Bak, yalan söyleyen şerefsizdir.
Bak yüzüm kızarıyor. Yalan söyleme.
Yalan söyleyen de inkar eden de inkar eden de şerefsizdir.
Yalan söyleyen şerefsizdir. Ben dedim ki Yunan şey mi gelsin?
İşinize geleni yayınlıyorsunuz, işinize geleni yayınlamıyorsunuz. Asıl burada asıl burada karaktersiz kim biliyor musun?
Ben herkesi yayınlıyorum. Sıkıntı yok.
Asıl sizlersiniz çünkü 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 burada
Kim abi? Sen karaktersizsin, ben değil. Evet. Başlığı yazan kim abi?
sen bileceksin.
Ben mi yazdım o başlığı? Niye ben bileyim arkadaş?
Videoyu çeken sensin, sen bileceksin.
Adam paylaşıyor, bana nesin?
Bu başlığı, bu başlığı bu yazmaz, bu yazmaz, bu yazmaz.
Abi birisi
Sen
Nedir bakalım?
TikTok'ta indirmiş, bir başlık koymuş, yüklemiş adamı.
Evet. Tamam.
Tamam mı? Başta başka bir şey yazmış, küfür müfür.
başlığı buradaki konuşmayı yapan sensin.
Bana diyor sen mi yazdın? Benim bak halk mikrofonu dışında hiçbir şeye şey yapmayacaksın.
Buradaki çekimi yapan sen misin?
Ama ama bu basın bak senin derdini soruyor, senin sıkıntını soruyor.
Sensin. Tamam. Evet.
Sen buna hakaret edemezsin.
Ama bu başlığı, bu başlığı, bu başlığı atan hakaret etmiyor mu?
Başkası yüklemiş bunu, tamam mı? Tamam, indirmiş
Çekimi
Ne yazmış yani?
yüklemiş.
yapan bu.
Tam utanmaz,
İndir, tamam.
Çekimi yapan bu.
karaktersiz.
İndirmiş yüklemiş abi. Benimle alakası yok.
Hem konuşana söylüyor hem de buradaki
Çekenler ondan karaktersiz.
Tamam.
etraftakilere söylüyor.
İndirmiş yüklemiş.
Zannetmiyorum ya, diyemez böyle bir şey.
Aha, aha.
Basınsa
Bak.
Aha bu yazıyı kim yazdı?
bu ne amaçlı attınız bunu?
Bunu ben sana ne diyorum? Bunu ben yazmadım. Ben yükledim videosunu, indirmişler, bu başlığı koymuşlar.
Evet. Ha bu
Ama bu,
Başka bir şey
başlığı yo yo
bu bunu yükleyen sizsiniz.
Abi ben kendi kanal...
yüklemiş.
Videoyu çeken siz.
Bak yüklemiş ama şey yapmışlar.
Allah'ım ya Rabbi. Ben kendi kanalımda ne yazdım?
Montaj yapmışlar.
Kim montaj?
Onu söylüyor.
Hayır canım, bunu yapan kim bunlar?
Ya abi sen yalan konuşma, ben yapmadım.
Yo halkı böyle aşağılayamaz kimse de.
Ben yapmışsam git dava aç bana, tamam mı? Ben yapmışsam bunu, ben yazmışsam
Yo adam iddia ediyor yani.
Ya sen ya sen yüzüme karşı söyledin, dedin ki Yunanlı, İsrail, e, Ermeni bunlar bizim kardeşimiz dedin.
git dava aç bana. Öyle mi dedim? Abi yalan konuşma ya.
Sen dedin. Yalan söyleyen şerefsizdir, namerttir.
Yani şerefsiz olsun, namert olsun. Aynen öyle.
Yo adam iddia ediyor yani.
İnkar etme.
Çekimi izle, tamam mı?
Onu da iki gün sonra geldim.
İyi izle.
iki gün sonra geldim.
Aç, aç göster.
Dedin ki ben yapmadım dedin.
Şimdi sorun ne, ne amaçlı?
Yayın... He.
Ya bu gelip bana diyor ki sen paralısın diyorsun. Diyor ki sen başkaları tarafından kullanılan maşasın diyor.
Ya bu başlığı atan kim?
Seni paralı olarak kullan.
Bak onları ne güzel hatırlıyorsun.
Tamam, hatırlıyorum onu.
Ama o dediğini niye hatırlamıyorsun? He?
O dedim, ben söylemedim çünkü öyle bir şey.
Öyle bir şey ben demedim. Sen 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 trollsün abi. Tamam mı?
Nasıl?
Sen trollsün. Gelip ortalığı karıştırıyorsun burada.
Ben ben karıştırmıyorum kardeşim.
Sadece bu. Senden başka kimse karıştırmıyor.
Ben gerçeği söylüyorum. Ben diyorum ki bu başlığı yapan, bu başlığı yapan kimse
Tamam, kim yazmış abi? Ben mi yazmışım? Küfür et. Anasına küfür et, bacısına küfür et. Ben mi yazmışım bunu?
bunu zaten yapan hak ediyor ki.
Tamam, ne diyorsan diyor çünkü ben
Ya bu
Heh.
yapmadım.
ülkede yargı var, adalet var.
Heh.
Aynen. Git şikayet.
Gidersin, suç duyurusunda bulunursun.
Kardeşim bak, benim demek istediğim sade ben değilim.
Suç duyurusunda bulun.
Burada oh çekenler de diyor, etraftakiler de diyor karaktersiz.
Ama ne için, ne için, ne olmuş yani?
Ya ben yüklemişim, orijinal sayfama yüklemişim. Senin gibi bunun gibi bir adam indirmiş, yüklemiş, başlık koymuş.
Amaç ne yani, ne?
Bana ne?
Sizin amacınız hani ilgi çekip izlenme, reyting yapmak. Bu başlığı atarak reyting yapmak.
Ya sen hala ben ne diyorum? Bu başlığı bak, bu bu başlığı yapana istediğin küfürü de et.
Bak.
Tamam mı? Ben ben öyle yaptım.
E, zaten ettim.
Tamam et.
Aha gözünün önünde, kameranın önünde ettim.
Tamam.
Ama sen ama sen gene gidip yayınlamazsın.
Ben ben gazeteciyim, ben böyle ben ben yayınlayacağım seni, merak etme.
Çünkü işine geleni yayınlamıyorsun. He. Geçen gün de dedin, montaj yaparak yayınladın. Keserek yayınladın.
Ne yapmışım?
Keserek yayınladın. Sen çok iyi biliyorsun.
Sen burada gelip sadece ortalığı karıştır haftada bir sonra çekil git.
Ben ortalığı karıştırmıyorum. Gerçeği söylüyorum.
Ben seni çok iyi tanıyorum. Herkes seni.
Bak gerçeği söylüyorum. Gerçeği.
Yorumları da okudum. Senin kim olduğunu da biliyorum abi. Hadi. Hadi abi.
<laughs> Ha bak işte işinize gelmedi mi hadi güle güle dersin değil mi?
Hadi abi güle güle hadi. Başka. Tamam. İftira atıyorsun, iftira.
Sen dedin ki
Yapmışsın burada, dinlemen lazım.
he?
Vatandaşı dinlemen lazım yani.
Ya?
İftira atıyor ama bana. Bak gelip geliyor ortalık.
İftira atmıyorum, ben gerçeği söylüyorum bunu. Bunu bu başlığı atana atana söylüyorum.
Aç kim yüklemiş?
İftira değil ki bu, gerçek.
Aç tamam. Tamam aç kim yüklemiş?
Bu başlığı atana söylüyorum. Kim attı?
Konuşurken öyle abi olmaz, seninle yapamayız
He? He?
Ben de diyorum ki abi bak gel gel.
falan. Olmaz öyle şey, yok.
He.
Ben ya ben diyorum ki bu videoyu yükleyen kim?
Sen orada yanlış yapıyorsun.
Onu göster bana diyorum.
Çeken sen misin kardeşim?
Çeken benim ama başlığı çek, e, yapan başkası.
Çeken sen misin? He? Bu başlığı atan da atanı da sen biliyorsun kim olduğunu.
Arkadaşım ben niye belki bu adam indirmiştir, yüklemiştir.
He? Bak video
Senin yayınını kim alıyor onu sen
Günde yüzlerce kişiyle şey yapıyor. Bilemez ki onu nereden bilecek?
Abicim başlığı atan kim? Onu bu bilmez mi? Bu videoyu çektiği zaman başlığı atanı bilmez mi?
Bile, bilemez usta. Bilemez, bilemez.
karar veriyor. Bu adam sunucu.
He?
Abi ben
Bilemez usta. Adam onu, bak, bu adam çekiyor. Adam ona istediği başlığı atıyor.
ya bizim sayfadan yayınlanmamış bu video.
Bu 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 bak bu aslında
Bu adam bu adam paralı buraya gönderiyorlar, tamam mı? Ortalığı karıştırıp gidiyor.
para para kim kimi kim buraya para için geliyorsa Allah belasını versin.
Sen paralısın, paralı. Tamam, Allah belası,
He?
Ben o yüzden dört ay önce Bakırköy Adliyesi'nde şey verdim.
bin belası.
He.
Adam öyle atmış. Ben de adamın attığını paylaştım.
Bak bak bu iki hafta önce söylediği sözü inkar ediyor. Ruslar, Ermeniler, Yahudiler, Yunanlılar diyor bizim kardeşimiz diyor.
Yok.
Yalan söylüyor. Aç.
Aha söyledi, vallahi billahi söyledi.
Aç diyorum, aç. Aç.
Yayınlamadın, yayınlamadın, yayınlamadın.
Ya sen yalan konuşuyorsun.
Geldim iki gün sonra buna sordum.
Yalan konuşuyorsun, yalan.
Sordun mu abi? Sordun mu?
Yalan konuşuyorsun. Ne?
Yayınlamadın, yayınlamadın.
Yayınlamadın mı seni?
Yayınla...
Ben yayınladım, merak etme.
İki gün öncekini yayınlamadın. İşte öyle dediğin sözü yayınlamadın.
Sen paranı aldın git hadi şimdi abi. İşim bitti. Hadi parayı aldın.
Para için burada duranın Allah belasını versin.
Bana diyorsun ya para için.
Evet, para için duruyorsun. Keyfine mi duruyorsun?
Keyfine mi duruyorsun?
Sen diyorsun sen e, şundan bundan e, para alıyorsun dedi.
Evet.
Maaşını alıyordur ya.
Tamam, maaşını da alıyorsa,
Göster.
E, almasın mı?
maaşını da alıyorsa para için duruyor da burada.
E tamam da maaş zaten.
Keyfine göre bir şey yok.
Bana dedi ki
Yunanlı'ya,
Herkes e,
amca.
Ermeni'ye kardeşim diyor.
bak ek, ekmek ekmek davası ekmek davasını uğraşıyorlar.
Kardeşimiz onlar bizim diyor.
Bunlar da ekmek davasını uğraşıyor. Para, nereden alacak parayı? Bunun işi de bu. Bunun işi de bu.
Aynen öyle. Öyle demiyor. Diyor ki sen maşasın diyor.
E,
Seni buraya gönderip para veriyorlar sana diyor.
çöpe
Yani e, partiler veriyor sana, partiler.
İşine geleni yayınladığın için, işini işine geleni yayınladığın için maşasın, evet.
E, sen maşasın belli olan.
İşinize geleni yayınladığınız için maşasınız.
Ben herkes
Peki bunlar kardeş değil mi?
He, herhangi bir şey. Ha.
He?
Kardeş değiller mi?
Kim?
Yunan, Rus, Ermeni.
Bak. Kardeşim.
Sadece din kardeşi değiliz.
Su bak ha.
İnsan olarak aynı topraktayız değil mi?
Tabii ki. Tabii ki ama ama diyor ki Suriyeliler gitsin, Yunanlılar, Ermeniler, Yahudiler kalsın diyor.
Hayır, hepsi var zaten burada. Rus yok mu?
Bunlar onu tamam. Bu Suriye kardeş, kardeş bak bu zaten onu dedi.
Antalya Rus dolu, Ukrayna dolu.
Suriyeliler gitsin dedi. Ben de dedim ki Suriyeliler gitsin de Ermenisi, Yahudisi, Rusu, Bulgarı onlar da var dedim. Onlar bizim kardeşimiz, onlar kalsın dedi.
ya yalan konuşma ya. Ne kadar yalancı bir adamsın ya. Yalan konuşma, Allah belasını versin ya.
Ya tamam bırak.
Versin.
De, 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 deme deme deme.
Vallahi billahi ne kadar yalancı bir adamsın ya.
Ben de istemiyorum Suriyeli.
Evet, biz de istemiyoruz.
Ben de istemiyorum.
Bak biz de istemiyoruz.
Ermeni istiyorum. Yıllarca bu vatanda kalmış gül gibi insanlar ama Suriyeli istemiyorum.
Ben de istemiyorum.
Aha bak bu da istemiyorum.
Türkiye toplumu bu kadar insanı kaldıramıyor ya. Niye çarpıtıyor? Hepiniz yanlış konuşuyorsunuz. Kim olduğu önemli değil ya. Bu kadar çok insan gelip bize zarar veriyor arkadaşım ya.
Tabii ki önemli değil. Tabii ki önemli değil. Ama ayrım yapan bunlar, ayrım yapan bunlar.
Etnik olarak başka bir insanlar ya.
İnsanlar Ermenilerin, Yahudilerin varlığını burada hissediyor mu?
Zarar görüyor değil mi? Hepimiz zarar görüyor. Olay bu yani.
Adamlar bizde uy- yani uyuşmuşlar, halkın arasına karışmışlar.
Yani
Bunlar karışıyor mu abi?
Ama ayrım yap ayrım yapılmaz.
Her yer Suriyeli dolu anasını satayım. E,
Ayrım yapılmaz.
Ben de istemiyorum kardeşim.
Allah Allah.
Benim ne din kardeşim. Bak Afganlıyı, Suriyeli istemiyorum ben.
Ha herkes istemiyor abi. Suriyeli bu kadar basit ya.
Çünkü bizden her şeye paylaşımda bak pahalılık hep onların yüzünde oluyor. Gitsinler kardeşim. Senin askerini koydu yaktılar adamlar.
İstemeyebilirsin. Ben de istemiyorum.
Bırakın şimdi ya.
Ben de istemiyorum.
Hep bir işitçi buraya.
Ama onu istemezsen
Kimin
Bizim doksanlı yıllarda bak.
öbürünü öbürünü de söyleyeceksin.
gelmesinler kardeşim.
Bizim doksanlı yıllarda bir düzenli tertibimiz vardı.
Ya ne demek gelme? Ayrım yapmayın. Biz de ya kardeşim yok ya.
Herkes sağını solunu biliyordu. Ulan insanlar hayvan gibi üstüne yürüyor ya.
İnsan korkuyor gerçekten.
Daha adamlar medeniyet
Ya Afganlar askerdir. Oradan buraya göndermişler.
Evet.
Tak Pakistanlı burada. Yani adam kendi rejimini buraya ekte ediyorlar ya.
Yürüye yürüye geçiyorlar abi, bu kadar terbiyesizlik olmaz ya, değil mi? Yani
Efendim din kardeşim götür evinize bakın kardeşim. Alın evinize bakın.
Ama ayrım yapmak da
Suriyeliler isteyenler alsın, misafir etsinler Suriyelileri. Baksınlar, istediklerini yapsınlar.
İstemiyoruz kardeşim.
Aynen.
biz de istemiyoruz, evet. Kimse istemiyor kardeşim.
Abi bizim din kardeşimiz diyorlar. Din kardeşimiz.
Arkadaşım din kardeşiyiz ama bu ülke bu kadar Suriyeli kaldırmıyor ya. Bunu konuşmaya gerek var mı ya?
Ya bunlar, bunlar var ya hepsi aynı şeyi söylüyor da anlaşamıyorlar, anlaşamıyorlar.
Abi, abi kira ev. Bak şimdi ha. Ben Bulgaristan'daydım geçen hafta, tamam mı bak.
Şimdi demek istediği şey şu. Eskide Ermeniler, Yahudiler vardı ama Topluma bir zararları yoktu. Burada ha, şimdi bunlar uyum sağlamadıkları için söylüyorlar ama anlaşamıyorsun.
Aynen. Uyum sağlamışlar. Kaynaşımıza girmişler artık.
Aynı şeyi söylüyorsunuz da anlaşamıyorsunuz.
Abi de toplum kaldırmıyor bu kadar insanı. Yani ülkenin gelirleri karşılamıyor artık.
Şimdi eskide Ermenisi de vardı, Rum'u da vardı, Yahudisi de vardı da yani kimse kavga, gürültü öyle bir şey yapmıyordu.
İzmir'den söylüyor ha, Kurtuluş Murtuluş Ermeni dolu. Var mı bir tanesinde bir şey?
Bir, bir zararları yoktu ama buradakiler şimdi farklı.
Yok. Var mı bir şey yok.
Zaten zaten.
Abi bunlar gel hem ekmeğimizi hem de geliyor seksen kişi oluyor, benim milletimi dövüyor ya.
Ya şimdi buradaki şimdi şöyle Türkiye Türkiye'deki Türkiye'deki gençler buradan kaçmak istiyor artık.
Bıçak çekiyor, şey yapıyor.
Bunlar yüzünden burada durmak istemiyorlar.
Bugüne kadar böyle bir şey yaşadık mı?
Benim
Hiçbir genç
Yok be
oğlum bile Almanya'ya
Türkiye'de durmak
abi ya.
gidecek adam.
istemiyor ya. Çocuk evlenecek, nasıl ev alacak, nasıl araba alacak?
Evet.
Ömrü yetmez.
Onları, onun, onların yüzünden kiralar miralar bu vaziyete geldi.
Bak, bu, geçen hafta Bulgaristan'daydım. Adam bin leva alıyor abi, iki yüz leva kira veriyor. altı yüz levaya araba alıyor. on beş günlük çalışması ya. Bu rezillik bu kadar olur mu artık Allah'ını seversen ya?
Evet. Sen yıllarca çalış bir alamazsın.
Bir araba alamazsın, ev alamazsın.
Yani ömrün bitiyor, ne bir ev alabilirsin ne bir araba alabilirsin ya. Onun için istemiyorum. Yoksa niye? Aşırı derecede fazlalar.
Sen ne diyecektin abi?
Bir şey söyleyebilir miyim? Abi tarihe baktığımızda yıllardır Çanakkale Savaşı'ndan, İkinci Dünya Savaşı'ndan ve Üçüncü Dünya Savaşı'ndan bu yana Araplar her zaman Türkleri, Kürtleri, İngilizlere ve Fransızlara satıp her zaman savaşta Türkleri ve Kürtleri arkadan bıçaklamışlardır. İkincisi, bugün baktığında Araplar çok üstün millet ama Türk vatandaşı ikinci, üçüncü sınıf bir millet. Hayır kardeşim, ben bir vatandaş olarak rahatsız oluyorum. Suriyeli'yi de istemiyorum, Afgan'ı da istemiyorum. Ermenilere gelince de Ermeniler yıllardır bu topraklarda yaşayan bir insandır. Onların da yaşama her şey hakkı vardır yani.
Onlar zamanında yapmadılar mı Ermeniler?
Kalkıp da ırkçılık yapıp namussuzluk yapmanın da bir anlamı yoktur.
Ermeniler.
Bu kadar söyleyeceklerim, herkese teşekkür ederim.
Yahudi yapmadı ama Ermeni yaptı yani. Onu, onu da inkar etmeyin.